Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gezmeye geldik ve size burayı tanıtacağız.
Birlikte
Nereyi tanıtıyoruz?
Balık. Arkadaşlar bakın burada küçücük balıklar var.
Evet.
Evet arkadaşlar, hamsi mi bu dış ses?
Vallahi <coughs> bilemiyorum ki.
Bayağı fazla var.
Tutalım mı? Bence hamsi değil.
Bir ses tutalım mı?
Sen tutamazsın kızım.
Tamam. Arkadaşlar diplerde ölmüşler var. Şu an burada görebiliyoruz.
Ölmüş değiller. Onlar yatıyor, yatıyorlar. Öyle. Hareketsizler.
Yatıyorlar. Ben olsam suyun altında yatamam.
Evet.
Yani balıklar suyun altında nefes alıyor.
Bu tarafta da var.
Evet arkadaşlar bazı sarı renkte gördüğünüz gibi.
Altı renk.
Görüyor musunuz?
Bakın dış ses şurayı göster, sarı renkte.
Bakın ses burada.
Evet, sarı renkte de var.
Aa, bu ne güzelmiş o balıklar.
İçer.
Evet.
Evet arkadaşlar gelin yayın başına gidelim.
Evet, yaya gidiyoruz.
Evet. Evet. Bir yan benim.
Bu yan benim.
Bakalım. Evet. Evet, ne yapıyorsunuz? Evet, içinde bir şey var mı?
Su var sadece dış ses.
Sadece su var. Evet. Eskiden nehir nasıl yapılıyormuş? Yap. Hayır.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz.
Karşısına geçiyorsun. Hayır, karşısına geçiyorsunuz. Karşısına. Bak ben göstereyim size. Ha, rüzgarın tuttuğu gibi rüzgar. Bak şöyle bir saniye.
Hayır böyle.
Şu el böyle girip bir saniye. Ben göstereyim. Bak ha. İki elle tutuyorsunuz. Ben şimdi tek elle nehir bırak bırak. Gör. Şöyle nehir Defne bırakır mısın? Defne bak. Böyle.
Ha.
Böyle.
Tamam.
İki elle. Gel tek buraya geçiyorsun.
Tek bir yere mi?
İki elinle tutuyorsun. Nehir parmağını geçir o halkanın içine. Halkanın içine parmaklarını geçir. Ve baş parmaklarını. Bir buradan bir de öbür ha. Ha. Bir de bu ha. Böyle ha. Bu şekil. Rüzgar bırakır mısın? Nehir dizinin birini önüne koyuyorsun. Ha. Şimdi getirip dizine vurup ileri yapıyorsun. Ha yavaş. Ha. Ha bu şekil. De, ama senin bu bacağın değiyor.
Ben dizimiz ağrır.
Bu bacağın ha, bu şekil.
Dizim ağrır.
Eskiden insanlar bu şekil yağ yapıyorlardı.
Bence bunu salıncak yapalım. Derin buraya otursun biz sallayalım.
Evet bakın e, biz buna ne diyoruz?
Dur Rüzgar dur.
Yayık. Bunun üzerine tabi beyaz bir tane e, şey koyuyor, örtü seriyor. O dışarı sıçramıyor e, ve bu şekil yapılıyor.
Ha ben de. Ben de. Evet arkadaşlar isterseniz ırmak başına gidelim.
Gelin. Evet.
Bu arada ses gel buradan git.
Evet Nehir bak burada ne var? Eskiden bu şekil çiftçilik yapılıyormuş. Burada gördüğünüz gibi e, öküzlere bakın. Bir öküz buraya takılıyormuş. Kafası buraya takılıyor. Bir öküzün kafası bu tarafa takılıyor. Bu da önden bu şekil o toprağa sürüyor. Anlatabildim mi? Bu şu anda traktörler yapıyor şu anda. Evet gördüğünüz
Hiçbir şey anlamadım ama neyse.
eski çocuk, gördüğünüz gibi eski çocuk beşiği burada var. Yayıklar var. Evet geldik geldik geldik. Nereye geldik? Suya. Evet.
Arkadaşlar bu suyun içinde balık var. Bu bizim köyün içine geçen su değil mi?
Ne düştü?
Ee, nehir. Nehir oradan gel. Nehir düşersin. Nehir tehlikeli işler yapma. O devrilir.
Neyse vazgeçtim bir şey.
Ama o devrilir kızım yap.
Sonra sırılsıklam olurum.
Evet, yaptığın şey tehlikeli. Gördüğünüz gibi böyle kavak ağaçları. Ben bir suyu göstereyim. Evet. Hah. Şöyle gördüğünüz gibi su bayağı bir derinlik, herhalde bir otuz santim kırk santim derinliği vardır. Yani dizinize buna girdiğin zaman dizinize kadar su geliyor. Doğru mu Derin? Sen bunun içine yüzebilir misin Derinciğim?
Arkadaşlar ben girmiştim bunun içine.
Evet.
Derin sen yüzer misin?
Doğru üzerim.
Hadi gir içine o zaman, üstünü çıkart yüz. Hadi.
Ata atalım derin.
Hadi Derin ha. Hadi Rüzgar ayağınız kayar. Şaka yapayım derken üçünüz suya girersiniz.
Ben girmem.
Oh, ben girmem.
Ben
Ben girmem.
Evet.
Tutmadığın için.
Evet. Nereye gidiyoruz?
şimdi
Balık, büyük bir balık havuzunu tanıtıyoruz.
Arkadaşlar burada bir de küçük kediler vardı ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Evet, yürüyoruz, yürüyoruz.
Hadi bir havuza doğru gidiyoruz.
Evet. Geliyoruz. Burada insanlar geliyor, burada balık yiyor, et yiyor.
Evet.
Keyfine göre.
Lahmacun yiyor.
Bakın.
Evet.
Bakın burada su bu şekil akıyor. Devir daim yapmazsa bu balıklar ne olur? Ölür. Evet. Gelin dönüyoruz. Büyük balıklar gösterelim değil mi Rüzgar? Derin. Evet, büyük. Derin yürü, hızlı yürü. Büyük balıkları tanıtalım. Evet. Nehir derini kaldırıyorsunuz. Evet bakın. Bak. Gördüğünüz gibi.
Ay balık var.
Bakın kocaman balık var. Bakın gördüğünüz gibi kocaman. Derin, derin buraya bakıyorsunuz.
Ağızları böyle. Ağızları böyle.
Ha, bakın.
Ağızları açık gidiyor.
Gördün beyaz, gördünüz beyaz.
Aa beyaz var. Sarı sarı.
Bakın.
Değişik bir balık.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu tarafta da ee, var.
Arkadaşlar
Bakın görüyor musunuz? Bakın buranın içinde de balık var. Evet bakın görüyor musunuz balığı?
bundan tutuluyor arkadaşlar.
Evet balık tutuluyor. Şurada var mı peki balık?
Bakalım.
Arkadaşlar buranın içinde balık var mı? Burada da büyük bir havuz var ama burada küçük bebekler var. Ya bakın küçük bebekler var.
Oo bebekler.
Yaklaşmayın düşer. Su bu şekil devir daim yapıyor. Neden?
Abla.
Oo.
Ben tutuyorum. Tamam. Arkadaşlar biz sesi bu suyun içine itelim mi?
Bana da kışkırtma mı yapacaksınız? Gidelim şu şekilde, ben giriyorum. Siz öbür taraftan dolaşın.
Ses ses dikkatli ol lütfen.
Nehir siz o taraftan dolaşıyorsunuz. Bakın burada su devir daim oluyor. Evet burada devir daim oluyor. Evet o deminki büyük suyu görmek isteyenler görüyor musunuz?
Burada biz eskiden çocukken yüzüyorduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dış ses küçükken buralar. Ya burada yaşıyorlarmış.
Evet.
Kaç yaşına kadar yaşadınız siz?
Evet biz e, on yaşına kadar buradaydık. on on bir ama e, gidiyorduk. Okulu, okulumuzu bitirdikten sonra da şöyle bir oluyordu. E, yazın dört ay tatil vardı. altıncı ayda geliyorduk. dokuzuncu ayın sonuna kadar buradaydık. Bu şekil üç üç buçuk ay kadar burada e, yaz tatilimizi dedemize, e, babaannemize yardım ederek geçirdik. Derin, dikkat et kızım.
Aa, buralar ne kadar güzelmiş. Balıklar da var.
Beğendin mi Derin? Ama sesin gelmiyor.
Beğendim. Beğendim.
Derin, burada yaşamak istiyor musun?
Yaşarım. Çok yaşarım.
Sevdin mi burayı?
Sevdim.
Doğruyu söyle.
Doğru.
Vallahi billahi de.
Ben balıklarla yaşadım asıl.
Suyun içinde.
Dış ses.
Evet.
Ha?
Evet, ben burayı çok sevdim vallahi.
Efendim?
Ben burada yaşarsam e, bu denize girerim vallahi. Ay, ırmağa.
Bu gö ırma. Nehir, sen burada yaşar mısın?
Yaşarım, kendi göbek adımla yaşarım burada.
Nehir, Nehir kendisi. Derin, sen yaşar mısın? Defne.
Ben de yaşarım, şuraya ev yaparım aslında. Ben ne olacak ki oranın üstüne e, e, yatma odası yaparım tek. Yatarım kalkarım, yatarım kalkarım.
Yani şuraya durun o zaman, ırmağı da alacak şekilde. Defne bu şekil. Evet gelin. Hem kamera, heh, Derin gel, Defne gel kızım oradan düşmeden. Dikkatli gel kızım, dikkatli. Evet geçiyorsun.
Wow, burada nasıl geçildiğini de
Evet oraya geçiyorsunuz. Ha, şöyle söyleyeyim.
Arkadaşlar bu arada da bugün çok polen var.
Evet hem polen var bugün, aşırı da bir sıcaklık var değil mi?
Aynen, niye bu kadar sıcak oldu biz de bilmiyoruz. Soğuktu aslında da. Aslında arkadaşlar gök gürüldüyordu.
Bir çok.
Biz de o yüzden böyle kalın giyindik buraya gelmek için. Şimdi yanıyoruz. <laughs>
Evet biz buraya biz buraya balık yemeye geldik arkadaşlar. Derin, Derin sen ne yiyeceksin?
Ben annemin yediği şeyleri yiyeceğim.
Sen annenin yediğini. Nehir sen ne yiyeceksin?
Ben tavuk şiş yiyeceğim.
Sen tavuk, Defne sen?
Tavuk şiş. Tavuk şiş.
Rüzgar? Ben de balık yiyeceğim. Aslında aslında burada burası balık yeri ama maalesef bakın arkadaşlar gösterelim.
Herkes bir şey. Biz çok sevmiyoruz balığı.
Aa, ben çok balık sevilmez mi? Görüyor musunuz?
Ben çok seviyorum ama
Gördüğünüz gibi bakın her taraf orman. Bu şekil.
ben de seviyorum.
Ee, burada başka balıkçımız da var. Oraya da gidip çekim yapacağız.
Ben de çok seviyorum.
Yani e, burada üç tane balık restoran var. E, ve üçü de çok güzel hizmet yapıyor.
Aynen.
Ellerine sağlık değil mi?
Evet.
Evet çok çalışıyorlar. Ama mevsim sadece burada nasıl çalışıyorlar?
Derin.
Mevsimlik çalışıyorlar değil mi?
Evet.
Evet balık yemek isteyenler, et yemek isteyenler arkadaşlar buraya gelip yiyebilirsiniz. Ee, üç tane restoran var. Hepsinden e, en az birinden yemek şartıyla ama yiyebiliyorsanız üçünü de gezin, tek tek yiyebilirsiniz.
Arkadaşlar her yer bu arada çok güzel.
Yani.
Bakın arkadaşlar burası durmadan yemyeşil.
Bakın yeşilliği gösterelim böyle.
Bayağı güzel.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Evet, baya.
Bayağı bir yeşillik var ve e, nasıl diyeyim şimdi, değişik değişik otlar da var. Vallahi benim bilmediğim.
Burada bayağı otlar topluyoruz. Isırgan otu toplayıp böreğini yapıyoruz. Ispanaklar, ondan sonra e, bir semiz otları, bir sürü otlar var değişik değişik burada değil mi?
Arkadaşlar bakın ablam ne yapıyorlar derinde bilmişler.
Derini tutuyorum düşerse diye.
Evet. Derin düş, derin düşmemen gerekiyor değil mi kızım? Hadi geçiyoruz yavaş yavaş. E, yolun öbür tarafına geçin. Ondan sonra orada ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
İnsanlar buraya gelsinler mi? Tek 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 soruyorum. Önce Derin dön buraya. Derin Hanım dön. İnsanlar buraya gelip balık yesinler mi?
Doğru.
Doğru. He? Yesinler. Buraya dön. Derin buraya dönüyorsun. Yesinler mi?
Yesinler.
Ee, sen beğendin mi burayı?
Beğendim. Şu havuza atlamak istiyorum.
E, buraya atlarsan su alır seni götürür kızım. Burası, evet burası buz gibi seni alır aşağı doğru götürür.
Buz gibidir arkadaşlar. İçiliyor mu bu?
Bu su içilir ki oğlum. Bu do- doğal su, kaynak suyu bu zaten.
İçin mi? İçin mi?
Hayır şu anda gidip, hayır şu anda orada su içemezsin, düşersin suya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bizim doğal kaynak suyumuzda izlemişsinizdir.
Evet.
Yürüyüş yapmıştık.
Bunun, bunun çıktığı göze de gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bu suyun çıktığı göze de gidelim, oradan da video çekelim değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman hadi derin, hadi kapanış yapıyoruz. Hadi bu tarafa dönün. Ee, biz gelin, hepsi hepiniz toplanın.
Benim Alkış.
Derin geliyorsun kızım. <laughs> Tut tut ablası tut. Evet. Şimdi evet ben düşmek üzereyim suyu. Arkadaşlar arkamda su var, düşeceğim. Evet şimdi konuşabilirsiniz. Hadi derin, derin kapanış yapıyoruz.
Arkadaşlar videolarımızı beğenin ve e, yorum atın ve bütün videolarımızı izleyin.
Yorum yapın.
E, ve kendiniz, evet birbirinize önerin ve e, sizleri çok seviyoruz ve kendinize dikkat edin, hastalık var çok kötü bir.
Herkese söyleyin. Herkes izlesin.
Dikkat.
Şu anda herkes teker teker gidiyor yani, Allah korusun sizlere de bulaşmasın inşallah.
Her sevdiklerinize dikkat edin.
Ee,
E, İlla onlarla birbirinize zaten görüşmeniz e, lazım değil. Telefonla konuşun. Çünkü hastalık kapmayın yani.
Evet, kimse hastalık hasta olma.
Eğer sizde bir hastalık varsa sevdiklerinize de bulaştırmayın. Yani evlerde kalın.
Karantinada kalın değil mi?
Evet. Evet.
Hadi alkışla kapatıyoruz.
Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.